Evet kıymetli grup üyelerimiz. Ee, Ömer Ustam'la birlikte başladık tadilata. Şimdi şuraları komple soyduk. Ortalama bir çöp konteyneri dolusu buradan moloz çıktı. Ee, içerisi tamamen havasız. Yukarıdaki e, kontaplakları sökerken videoya çektim. Ee, ama videoda Ömer Ustam görünmüyor yani. O derece bir toz, toprak vardı. Şu an içeri yani güneş direkt vurduğu için o gün Yahya Ustam'la birlikte yedi sekiz dakikalık bir video çektik. Sırılsıklam olduk. Aşırı derece bir sıcak var içeride. İki vantilatörle birlikte <laughs> çalışıyoruz. İkisi birden üflüyor. Ee, kontaplakları söktük. Lambirlerimizi döşüyoruz. Bugün e, eksik olan yerlere de alçımızı çekip bitireceğiz inşallah. O tozlu videoyu da e, birazdan atarım. Yusuf'cum da burada bize yardım ediyor.
Merhaba.
Çak.